Alıyorum.
Sıcak biraz.
Ben sporcu olduğum için.
Ankastre.
Çekerim ben. Evet. Hemen ekleriz, hemen ekleriz.
Tamam. Tamamdır.
Çıkar arkanı dön, terlikler arkada çıkar.
Oo, gördün mü? Nasıl yiyor? Gel, miyav miyav.
Yavrum paketin içine koy öyle ver çünkü elini
Benim elimi ısırdı az önce.
paketin içindeyse ama.
Zeynep ne yapıyorsun? Tabii ki Zeynep. Zeynep gitti.
Ömer buradakiler ama yüzsüz belli. Bak bizim kedi olsaydı.
Ha? Yok yok, ben şey içerim, zilli içerim. Sıkıntı yok.
Anne açalım mı?
Ben de oradan cibiller
Onda da.
Kirlenmiş.
Böyle düzeltmem lazım biraz. Ya çocuklar için, kendim için istiyorum. Ne kötü şeysin sen.
O benim kafama çarptı.
Ay anne acıdı mı?
Gel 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 gel.
Valla ağlamadı, ben de hiç sesimi çıkarmadım.
Yavaş Zeynep, yavaş yavaş yavaş.
Dandini dandini bostana.
Nasıl
<laughs>
Kedi olduğu için olabilir mi?
Ben paten artık çıkaracağım.
Ha? Var yedek var. Yine paten oğlum. Kaydıraktan kayın.
O değil de Zeynep, keşke benim...
Arkadaşlar elini alsana. Alırsın.
Tamam. Hadi bak.
Bırakma bırakma bırakma. Teşekkür ederim. Ben onu da şöyle. Böyle çekebilirsin. Zaten kedi gelince.
Hadi.
Yusuf Ali, how it's going? Huh? Are you happy? Everything is alright?
Oğlum lan. Benim canım yanmaz kardeş de. Benim canım yanmaz kardeş.
Zehra sana videoları atayım dur. Çok güzel manzara videosu çektim.
Daha el boyunu. Ömerlerim el saçlarını.
Nereden çekeyim İlknur? Ya İlknur seni mi kıracağım ya? Kalkıyorum ya. Buradan çekecekmişim. İlknur saklanma, gel buraya. Bu benim telefonum. Ben öyle şeyler.
Ne bileyim ya, video ben bir şey.
Yo sen, bu video seninle güzel. Geldik Esentepe Mahallesi'ne.
Sen çıkmaya çalışıyor.
Beğenelim, kaydedelim ve abone olalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.